Yükle.
Merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir oyun yüklüyoruz ve oyun oynayacağız. Burada bakın oyunumuz bu şekilde gözüküyor. Yorum yapmamışlar henüz. Güzel gözüküyor. Bakın açıldı. Hadi bakalım nasıl bir oyunmuş, hep birlikte görelim. Yiyor yapmasana. Aa, anlamadım da neyse dur bakalım ben. Heh, tamam böyle. Koş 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 koş. Yaşasın. Kazandık. Buradan devam etmek diyelim. Hiç reklam izlemekle uğraşamayacağım. Tamam gidelim. Ay. Acaba kedi bizi yakalarsa ne olur? Dur bakayım. Aa, yakalanınca böyle oluyormuş. Neyse. Şuradan çarpıya basalım. Tekrar oynayalım. Kaç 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 kaç. Yaşasın. Aa, yeni bir tane kız mı aldık biz şimdi? Kediler açmak üzere değil. Neyse. Tangle Master böyle değil ki. Yeni güncelleme mi geldi acaba? Neyse ben oynamak istemiyorum Tangle Master şu anda. Aa, etkinlik ne etkinliğiymiş bu? Etkinlik sırasında 3 reklam izleyin. Etkinlik sırasında bir seviyeyi sırasında satın almak için 500 altın para kullan.
Gir.
Bakalım mağazada ne var?
Aa, yeni kedicik. Bu kediciyi kullanalım. Şapka açamıyoruz. Kızlar da kilitli. Tamam, devam edelim. Ay ay ay, niye bu kadar hızlı? Aa, yolda hızlandırıcı şeyler var. Koş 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 koş. Aa, ne kadar da çabuk kazandık.
<laughs>
Aa, tatlış kedi. Ne bu, panda mı? Yok ya. Hayatta kalma modu mu? Neyse, 10. seviyeye kadar bir yapalım bakalım. Ay. Bir şey diyeceğim. Bu oyun çok güzelmiş. Herkese tavsiye ederim. Yaşasın.
Tatlı kedicik.
Şu 10. seviyeye kadar gelmek istedi canım şu anda. Şuradan geçelim. Ay. Ay, bu hareket ediyor. Ay.
Ne yaptın sen ya?
Hayır, hayır. Kazandık. Aa, kedicik kazandık. Yok ya. Bence gerek yok.
Aç.
Zaten yeni bir kedimiz var. Koş koş koş.
Ay ay ay.
Ay, kulaklarına bak. O bir kandırmaca mıydı? Daha yeni kedi bizi kandırdı sanki.
<laughs> Evet. Kedi kat.
Ne kadar da şapşal. 10. seviyede bir hayatta kalma modu mu ne, öyle bir şey dedi. Çok merak ettim hayatta kalma modunu şu anda. Ay, parfümlere bak.
Ne?
Kafasını gördü.
Boyum mu yetmedi benim ona? Bir şey diyeceğim. Roblox yasaklandı ve artık bu tarz oyunlar fazla ilgi görmüyor Türkiye'de. Ne oldu daha yeni, ben anlamadım ya. Ne oluyor?
İyi saklamam lazım. Anladın mı?
Allah Allah. Of. Olmuyor, saklanamıyorum. Bak şöyle saklanabiliyorum. Baga mı girdi oyun? Ne oldu? Ben saklanıyorum ama şu anda. Of.
Sen saklanıyorsun, o azıcık görüyor.
Nasıl görüyor işte? Anlamadım. Koş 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 koş. O tabağın arkasına saklanacaktım değil mi? Tamam, anladım şimdi. Parfümlerin arkasına saklanamıyoruz. Tabağın arkasına saklanmam lazım. Of, daha çizginin çok yakınındaydım. Bu kurabiyelerin kedi mideye indirirse ne olur? Burada bir hediye var. Heh, sonunda geçebildim. Biz ya da neyse.
Neden o beyaz kedi almadın?
İstemiyorum.
Yeni kız geldi.
Tamam. Yaşasın, yaşasın. Yapamıyorum. Çıldıracağım. Şu bardağın arkasına saklandığımda beni görecek değil mi? Evet. Yine oradan kesin bir tabak falan çıkacak.
Help the girl choose the outfit.
Okay, I use it like every round.
Papas göz koyarız. Tamam mı?